Şahtında, Kahta'dan Gölbaşı'na, Çelikhan'dan Besni'ye tüm Adıyamanlı hemşehrilerimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Afetzede kardeşlerimize kalbi, yüreği her zaman deprem bölgesi için atan liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini iletiyorum. Hemen ifade etmek isterim ki Adıyaman'ımıza her gelişimizde bir önceki gelişimize nazaran daha fazla yuvamızı afetzede kardeşlerimize, yine iş yerlerimizi esnafımıza teslim etmenin o mutluluğunu, gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Her geldiğimizde o beklediğimiz, umut ettiğimiz ve Adıyaman için 11 il için tasarladığımız, hayal ettiğimiz o günlere adım adım yaklaştığımızı görüyoruz. Bununla da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Şu anda önümde bulunduğumuz şantiyemizde, yine 11 ilimizde, ilçelerimizde, köylerimizde çalışan, alın teri döken emekçi, işçi kardeşlerimiz ki bu sayı 153 bin. 153 bin kardeşimizle birlikte çalışıyor, gayret gösteriyor ve afetzede kardeşlerimize evlerini, yuvalarını bir an önce verme anlayışıyla gece gündüz çalışmaya gayret gösteriyoruz. Bugünkü ziyaretimiz kapsamında Örenli mahallemizde Baykar şirketimizin yapmış olduğu yeni yuvaları da burada ifade etmek istiyorum. Tabii Baykar gibi birçok şirketimiz, hayırseverimiz 85 milyonluk büyük Türkiye ailesi depremin ilk anından itibaren asrın dayanışması dediğimiz dayanışma çerçevesinde 11 ilimiz için seferber oldular ve illerimiz için, buradaki vatandaşlarımız için yapılması gereken her işi masanın bir tarafından tutmak suretiyle yapmaya gayret gösterdik. Bu kapsamda ben tüm hayırseverlerimize Adıyamanlıların huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Yine Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'a, Haluk Bayraktar'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve bilhassa bu vatana böyle kıymetli evlatlar kazandıran, daima hayrı ve hakkı destekleyen merhum Özdemir Bayraktar ağabeyimize de yine buradan şükranla yad ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyorum. Tabii Selçuk Bayraktar deyince akla Teknofest geliyor. Bugün Adana'mızda yine depremden etkilenen illerimizden olan Adana'mızda düzenlenen Teknofest programı kapsamında Sayın Cumhurbaşkanımız da Adana'mızda depremzede kardeşlerimizle Teknofest kuşağıyla bir araya geldi. Buradan geleceğin teknolojilerini üreten, gençleri bir araya getiren ve dünyanın bu anlamda en kapsamlı uzay ve havacılık festivaline ve bu festivale katkı veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Buraya katılan gençlerimize, ülkemizin geleceği adına o teknoloji yarışında olan her bir ferdimize de Adıyaman'dan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bugün üzerinde bulunduğumuz deprem bölgesi ilk günden bu yana devlet millet birlikteliğini ortaya koyduğumuz şehirlerimizdir. Bu bölgeyi her zaman yeni bir milli mücadele alanı olarak gördük ve bu inançla 11 ilimizde, ilçelerimizde 452 bin konutun, iş yerinin yapım sürecini başlattık. Ortak akılla, istişareyle geldiğimizde işte bugün Ulu Cami etrafında meydan projesiyle, esnafımızla, orada sivil toplum örgütleriyle görüştüğümüz, istişare ettiğimiz ve tam bir uyum içerisinde yürütmeye çalıştığımız bir süreci 11 ilde yürütmeye gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda 332 bin yeni yuvamızın, iş yerimizin yapımına 11 ilde ilçelerimizde başlamış olduk ve son 3 ayda da yine depremden etkilenen illerimizde 60 bin yeni konutun, iş yerinin yapımını başlattık. Şu ana kadar bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde kurallarını çektiğimiz 101.254 konutumuzu da 11 ilde vatandaşlarımıza teslim ettik. İnşallah hedefimiz yıl sonuna kadar 200 bin konutun teslimini gerçekleştirmek olacak ve 2025 yılı sonuna geldiğimizde 11 ilimizde 14 milyon insanımızın, kardeşimizin tamamı huzurlu, güvenli yeni hayatlarına inşallah başlayacaklar. Değerli arkadaşlar, Adıyaman'ımız bizim göz bebeğimiz, milletimizin göz bebeği. Hazreti Safa'nın, milli mücadelenin yiğitleri Besnili Reşit Ağa'nın, Kahtalı Bedir Ağa'nın yurdudur, vatanıdır. Bu değerleri yetiştiren merhametin ve mertliğin timsali Adıyamanlı kardeşlerimizi emin olun biz çok seviyoruz. Çok özel bir bağımız var. Her geldiğimizde o bağı daha da güçlendiriyoruz. Ecdadın dediği gibi bu hayattaki en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Biz de Adıyamanlı hemşerilerimizin, kardeşlerimizin dualarının içinde yer almak için bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Burada huzurun tesis olması için hep birlikte tüm ekibimizle, valimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, vatandaşımızla el ele veriyor ve burada deprem bölgesinin her anlamda ayağa kalkması için hep birlikte bu mücadeleyi ortaya koyuyoruz. Şu ana kadar Adıyaman'ımızda 14.605 konutumuzu, iş yerimizi vatandaşlarımıza teslim ettik. Ve yıl sonuna kadar hedefimiz 7.300 konutun daha teslimini gerçekleştirmek olacak. Diğer önemsediğimiz ki rezerv alanlarda artık projelerimizin hemen hemen hepsini ihale ettik. Yapım çalışmalarını başlattık. En son gelişimizde Adıyaman Meydan projemizde şehrimize hem işlevsellik katacak, hem estetik ve bu anlamda şehrin ticaretini, turizmini, geleceğini etkileyecek bir proje yapacağımızı milletimizle paylaşmıştık. Ve o gün için şu sözü vermiştik. Vatandaşlarımızla görüşeceğiz ve bu görüşmeler çerçevesinde vatandaşlarımızın bizden talebi ne olursa her projede olduğu gibi yine o talebin yanında duracağımızı ifade etmiştik. Bu kapsamda esnafımızla, orada iş yerlerimizle birinci etapla ilgili görüşmelerimizi yaptık, istişarelerimizi yaptık ve alınan muvaffakatlar çerçevesinde alanın %71,5'unun bu projeyi şu an itibariyle istediğini gördük. Ve inşallah bugünkü görüşmelerimizle birlikte %90'ın üzerinde bir vatandaşımızın bu projeyi istediğini görmüş olduk. İnşallah burada Ekim ayı itibariyle ilk etabımın meydan projesinin ihalesini gerçekleştireceğiz ve Adıyaman'ın geleceği adına aslında Adıyaman'ın belki turizmi, ticareti, istihdamı adına çok önemli bir adımı da hep birlikte atmış olacağız. Yine şunu da ifade etmek istiyorum. Bir önceki gelişimizde meydan projesinin hemen karşısında yer alan eski hükümet konağının olduğu alana ilişkin de bu alanı belediyemizden takas trampa işlemini yapacağımızı ve burayı da Adıyaman'ın bir cazibe merkezi haline getireceğimizi ifade etmiştik. Bu kapsamda buradaki takas işlemini gerçekleştirip arazinin mülkiyetini hazineye almak suretiyle bir projeyi de meydan projesiyle birlikte gerçekleştiriyoruz. Eski hükümet konağının olduğu alana ticari ünitelerimizi, burada sosyal mekanlarımızı yapmak suretiyle yine meydan projesindeki esnafımıza, vatandaşlarımıza teslim edeceğimiz ve bu projeyi inşallah Ocak sonu itibariyle tamamlayacağımız adımımızı da atıyoruz. Bunun müjdesini de Adıyamanlı hemşerilerimizle paylaşmak istiyorum. İnşallah bu proje bittiğinde Atatürk Bulvarı'ndaki caddemizdeki hareketlilik de eskisine nazaran çok daha da fazla artacaktır. Burada hiçbir kardeşimizi mağdur etmemek adına vatandaşlarımıza bu süreçte kira yardımı, taşınma yardımı gibi yardımlarımızı da yine Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız uhdesinde süreçlerimizi yürüteceğiz. AFAD'dan hak sahibi olanları AFAD'dan, olamayanları da Kentsel Dönüşüm Başkanlığı bünyesinde hak sahibi yapmak suretiyle vatandaşımızla birlikte süreci yürütüyor olacağız. Yine bundan tam 130 yıl önce bize miras bırakılan Ulu Camimiz. Burada da bakanlığımız, valiliğimiz ortak bir çalışma yürütüyoruz. Yine Turizm Bakanlığımızla yapmış olduğumuz Vakıflar Genel Müdürlüğü'yle yürüttüğümüz bu çalışma çerçevesinde Ulu Camii'nin yeniden ayağa kalkması adına da tüm işlemi yine tüm ekibimizle birlikte takip ediyoruz. İnşallah Ulu Camimizde de eskiden olduğu gibi yine ezan seslerini duyacağımız günlere kavuşacağız. Bunları yaparken bir taraftan da şehirdeki sosyal yaşamı da unutmuyoruz. Bu anlamda Adıyaman Üniversitemizin ihtiyacı olan morfoloji binası, diş hekimliği fakültesi ve yine burada hocalarımızın kalacağı 71 lojmanımızı, Örenli mahallemizdeki 500 kişilik camimizi, yine İndere'deki dünyanın en büyük şantiyelerinden bir tanesi, yaklaşık 20 bin bağımsız bölümden oluşan, içinde okuluyla, camisiyle, yeşil alanıyla tüm dünyada örnek göstereceğimiz, Adıyaman'ın belki 50 yılını, 100 yılını planladığımız bir yerleşim alanını da inşallah hemşehrilerimize kazandırıyoruz. Bu projede de 1500 kişilik camimizi yine İndere'de yapmak suretiyle tüm donatılarıyla birlikte Adıyaman'a kazandırıyoruz. Değerli arkadaşlar, burası Adıyaman, burası Pera Antik Kenti'yle, Cendere Köprüsü'yle, Nemrut Dağı'yla dünya mirasına ev sahipliği yapan kadim bir şehrimiz ve Adıyaman'ımızın bu manada baktığınızda genç nüfusu, alternatif enerji potansiyeliyle çok büyük fırsatlara da sahip olduğunu görüyoruz. Adıyaman'ın sahip olduğu bu değerleri güçlendirmenin yolu da bir an önce 11 ilimizi olduğu gibi Adıyaman'ımızı yeniden ayağa kaldırmaktır. Tam bu noktada şunu da ifade etmek istiyorum. Bizim hiçbir devletin, altını çizerek ifade ediyorum, güç yetiremeyeceği işleri başaran güçlü bir devletimiz var. Gerçekten tüm dünyaya örnek olacak. Belki o depremin ilk saatleri itibariyle acaba bu işler yapılır mı diye birçok kişinin kafasında soru işareti olan ama 3 ayda 180 bin, bugüne geldiğimizde 332 bin konutu 11 ilde ihale eden, hiçbir tasarruf noktasında deprem bölgesinde tasarrufa gitmeyen, deprem bölgesinin ihtiyacı, beklentisi, talebi neyse bu talebi karşılamak adına gece gündüz çalışan ve bu noktada kaynağı, iradeyi ortaya koyan, daha da önemlisi, azimlisi, yani burada milletimiyle el ele vermiş ve inşallah Allah'ın izniyle ekonomik şartlar ne olursa olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimize 23 yıldır ne sözü verdiysek o sözleri tutmanın o bilinciyle deprem bölgesinde çalışıyoruz. Ve orada 6 Şubat sabahı nasıl el ele verdiysek, 6 Şubat sabahı birbirimize nasıl sıkı sarıldıysak o gün de biz buradaydık. Bundan sonra da burada olmaya devam edeceğiz. Hiçbir zaman deprem bölgesine gelip selfie çektirenlerden, burada boş vaat verip ayrılanlardan olmadık. Hep geldik, vatandaşımızı dinledik, esnafımızı dinledik, milletimize bir söz verdik ve bu sözü tutmak için de Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde gece gündüz tüm ekibimizle birlikte çalıştık. İlk günde buradaydık. İnşallah bu konutlar, bu işyerleri teslim edilene kadar da burada olmaya devam edeceğiz. Rabbim yolumuzu açık etsin diyorum. İşlerimizi kolaylaştırsın diyorum. Bir kez daha Adıyaman'ımıza başsağlığı dileklerimi iletiyor. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Varsa arkadaşlar sorularınızı alabiliriz.
Efendim şimdi binlerce konut teslim ettiniz ama fiyatı açıklamadınız. Adıyaman Şehir Merkezi projesi iptal diye sosyal medyaya yıkılıyor ama iptal edilmediği biliyoruz. Bu konuyla ilgili bir açıklama yaparsanız. Kira yardımları kesildiği biliyoruz. Adıyaman 30 yıldan fazladır baraja sahip ama bir baraj kordonumuz yok. İnsanlar artık böyle bir yerde dinlenmek istiyor. Efendim bununla ilgili de Adıyaman'a baraj kordonu gibi bir şey düşünüyor musunuz?
Değerli arkadaşlar, yani biz bugüne kadar yaşadığımız her depremde, selde, heyelanda milletimizin yanına koştuk. İlk saat itibariyle oradaydık ve orada acılar dinene kadar, orada milletin ihtiyaçları giderilene kadar da oradan ayrılmadık. Aynı anlayışla şu an 11 ilimizdeyiz ve bu kapsamda konutlarımızı inşallah vatandaşlarımızın bizden beklentileri, talepleri çerçevesinde yapmaya devam edeceğiz. Ve burada altyapının tamamını devletimiz karşılayacak. Üst yapıya ilişkin maliyetlerin ortaya çıkmasıyla birlikte bu maliyetlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla %50'ye kadar indirim yapacağız. Kalan tutarları da vatandaşımız 2 yıl ödemesiz, 18 yıl faizsiz bir şekilde ödeme imkanına kavuşmuş olacak. Daha önceki depremlerde nasıl yaptıysak, sellerde, yangınlarda nasıl vatandaşımızla el ele kol kola bu süreci yürüttüysek 11 ilimizde de aynı anlayışla yürütülecektir. Burada hiçbir vatandaşımızın endişesi olmasın. Diğer taraftan Adıyaman'ımızın meydan projesine ilişkin vatandaşlarımızla istişarelerimizi yapıyoruz. Biz milletimize rağmen hiçbir iş yapmadık, yaptırmadık, yaptırmayacağız. Bu çerçevede vatandaşlarımızla görüştük ve ilk etapla ilgili taleplerini aldık. İkinci ve üçüncü etabı, dördüncü etabı da yine birinci etabın başlanmasına müteakip önümüzdeki yılın ilk çeyreğiyle birlikte görüşmelerimizi yapacağız. Vatandaşlarımızdan çoğunluğun talep etmesi halinde Adıyaman'ımıza ikinci, üçüncü, dördüncü etapları, başka etapları da kazandırmaya devam edeceğiz. Diğer taraftan Adıyaman'ımızın içme suyunun kalıcı çözümüne ilişkin adımlarımızı atıyoruz. Bu kapsamda valimiz koordinasyonunda ilgili kurumlarımızla birlikte görüşmelerimizi yapıyor. Yine bu görüşmeler çerçevesinde içme suyu ihtiyacını kalıcı giderebilecek çözümleri ortaya koyuyoruz. İnşallah buna ilişkin de önümüzdeki süreçte kararlarımızı verip Adıyaman'ın kalıcı su ihtiyacını gidermiş olacağız. Bunun dışında sosyal donatılarla alakalı parkları, dinlenme alanlarını, gezinti alanlarını her projede düşünüyoruz, tasarlıyoruz. Millet bahçelerini Adıyaman'ımıza kazandırdık. Bu kapsamda yeni bahçeleri, yeni sosyal alanları, yeni yaşam alanlarını da kazandırmaya devam edeceğiz. Yine Adıyaman'ın ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz bir çevre yolu meselesi var. Bu çevre yoluyla alakalı da yine valimiz, ilgili bakanlıklarımızla birlikte süreci yürütecek. Ulaştırma Bakanlığımızla, belediyemizle, ilgili kurumlarımızla yapacağımız istişare çerçevesinde ihtiyacı ortaya koyacak. Yine kimin yetki alanındaysa, sorumluluk alanındaysa bu alana ilişkinde hep birlikte gerekli takibi, desteği vermeye devam edeceğiz. Biz olaya sadece bina yapmak olarak bakmıyoruz. Ki Adıyaman'ımız bizim için gerçekten güzide bir şehrimiz, kadim bir şehrimiz. Hayalimiz Ulu Cami'nin ezanlarının eşliğinde, esnafın huzur içerisinde dükkanlarında oturduğu, çocukların neşeyle o sokaklarında gezdiği, evinde oturan annelerimizin, babalarımızın yüzlerinin güldüğü ve deprem şehitlerimizi andığımız bir Adıyaman'ımızı inşallah 2025 yılı sonu itibariyle kazandıracağız. Bunun için çalışıyoruz, bunun için mücadele ediyoruz. İnşallah hep birlikte o dayanışma ruhu çerçevesinde yürüteceğiz. Evet.
Sayın Bakanım, şimdi bu kuralar çekiliyor hak sahipleri için. On binlerden bahsediliyor, binlerden bahsediliyor. Ancak eve gidip oturanlar onlarla ifade ediliyor. Yani bu evler bitmeden kura çekiliyor ve bu insanlar ne zaman gidip evlerinde oturacak? Çünkü prefabrik evlerde ve konteyner kentlerde şu an on binlerce insan kalıyor. Teşekkür ederim.
Evet, değerli arkadaşlar, bizim Adıyaman genelinde az önce de ifade ettiğim gibi 14.605 konutumuzu bitirdik, vatandaşlarımıza teslim ettik. Ve burada vatandaşlarımızın oturabileceği ki kısmen oturumun da başladığını sizler de biliyorsunuz. Demek ki bir binada oturulabiliyorsa o alana ilişkin, o projeye ilişkin bir eksik söz konusu değildir. Ki biz altyapısıyla, üst yapısıyla, yoluyla hepsini eş zamanlı yürütüyoruz. Tabii ki siz de takdir edersiniz ki deprem olmasıyla birlikte vatandaşlarımızın bir kısmı diğer illerde yakınlarına gittiler. İşte okulları orada kayıtlarını yapmak suretiyle belki taşıdılar. Evlerinin teslim alınmasıyla birlikte artık Adıyaman'a geri göç başlıyor ve bu konuda da valimiz koordinasyonunda gelen her bir vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa, ne beklentisi varsa bunu karşılamak için de hep birlikte elimizden geleni yapıyoruz. Yıl sonuna kadar 7300 konutu daha bitireceğiz.
Ve önümüzdeki yılda 2025 yılı sonu itibariyle de Adıyaman'da tüm konutlarımızı bitirme anlayışıyla bu çalışmalarımızı yürüteceğiz. Süreç içerisinde konteynerde oturan, hak sahibi olmayan vatandaşlarımız da var. Onların da ihtiyacı olan her bir vatandaşımızın biz yanında olacağız. Bize düşen görev budur. Vatandaşımız evi bittikten sonra ki hak sahibi konteyner kentte yaşayanlara öncelik verdik. Onları kurada önceliklendirdik. Dolayısıyla konteyner kentte hak sahibi vatandaşımızın, kurada çıkan vatandaşımızın normal şartlarda yaşamaması gerekiyor. Taşınma süreçlerini yürütüyoruz birlikte. İnşallah süreç içerisinde o oturum da giderek artacaktır. Evet.
Evet Sayın Bakanım, ilimize hoş geldiniz. Öncelikle şantiye alanına dönüşmüş bir memlekette 19 ay önce enkaz alanına dönüşen bir yerde şu an rezerv alanı olsun, şehre yeni bir vizyon katıyorsunuz. Ben devletimize, emeklerinize sağlık diyorum. Bizler kentin sesi olmaya çalışıyoruz. Kent meydanı özellikle Adıyaman'ın 100 yıl sonraki kaderini belirleyeceğine, yorgun düşmüş bir çarşının tekrar yenilemesini son 3 gündür yaptığımız sosyal medyadaki anketlere göre vatandaş çok istiyor ama esnafımızın kafasında bir takım soru işaretleri var. Acaba dükkan ölçülerimizde azalma olacak mı?
Değerli arkadaşlar, orada da yani vatandaşımızın ihtiyaçlarını giderecek çözümleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Şerefiyesine en yakın yerde, metrekaresine en yakın metrekare olacak şekliyle bir çalışma yapıyoruz. Ve bu istişareleri de milletimizle, esnafımızla paylaşıyoruz. Her şeyi şeffaf yürütüyoruz. Kapı arkasında hiçbir iş yoktur. Her şey milletin önünde gerçekleşmektedir. Dolayısıyla burada da metrekare alan büyüklüğü ilişkin esnafımızla istişare ediyor. Ona göre kabul görülmesi halinde yürütüyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla tekrar selamlıyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Bunu tanıyorum abi bakalım.